Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf. Süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli. Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri. Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Ay Merve, ne kadar çok esnedin. Beni de esnettin.
Sen de beni esnettin Sakine abla.
Ay, sen de beni esnettin Merve.
Zekai, benim uykumu açacak muhteşem bir icat yapar mısın? Ha?
Tabii ki bu tam zekailik bir icat. Aynen öyle Zekai. Doğru dedin. <laughs> Teşekkür ederim Zekai. Hadi çalışmaya başlayalım.
Ne? Ne? Hı? Ne? Ben doğru mu görüyorum?
Yok artık. Serviste iki tane Zekai var.
Güçlerimizi birleştirelim Zekai. Bence de Zekai. O zaman hazırlan Zekai. Uyku açmatik için çalışmaya başlıyoruz. Vızır vızır bir makine olacak bu. Kesinlikle vızır vızır olacak.
<laughs> İşte bu harika. İki Zekai zırıl zırıl bir icat yapıyor.
Arif, Arif. Zırıl zırıl demedim dostum. Vızır vızır dedim. Zekai, kusura bakma ama vızır vızırı ben dedim.
Ay, benim kafam çok karıştı arkadaşlar.
Vızır vızır ne demek Zekailer?
Yusuf, bu bir ikileme dostum. Cümlede anlamı güçlendirmek için kullanılır. Yani vızır vızır şu demek. Ben açıklarım Zekai. Asıl ben açıklarım Zekai. Ben daha zekayım, ben açıklayacağım. Ben daha zekayım, ben açıklayacağım. Ben. Ah.
Ay, o zaman günün ikilemesi. O zaman günün ikilemesi. Vızır vızır, vızır vızır. Dıttırı dıttı dıt. Dıttırı dıttı dıt.
Çok hızlı.
Çok hızlı. Bak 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 çok hızlı. Her şey her şey çok hızlı. Geçiyor vızır vızır. Çok hızlı vızır vızır, arı kovanı gibi. Hızlı araba gibi, gökte bir uçak gibi. Vızır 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 vızır, jet gibi ilerleyen. İşte o vızır vızır, durmadan hareket eden. İşte o vızır vızır, koşan hızlı yürüyen. İşte o vızır vızır, durmadan hareket eden. İşte o vızır vızır, koşan hızlı yürüyen. İşte o vızır vızır, bir şey çok hızlı ise. Vızır vızır vızır. Sürekli hareketli ise. İşte o vızır vızır.
O zaman harika bir oyun oynayacağız. İkileme oyunu. Çünkü aramızda iki tane Zekai var.
Ha? İki Zekai mi? Merve sen iyi misin?
Ay, Zekai'ye ne oldu?
Buradayım Merve, ne oldu?
Uf, benim kafam çok karıştı.
Bizim de kafamız karıştı Merve. Oyunu anlatmadın.
Tamam peki. Oyun şöyle. Şimdi Zekai vızır vızır gibi bir ikileme söyleyecek. Arif de o ikilemeyi bir cümle içinde kullanmaya çalışacak.
Harika! Başla Arif. Fokur fokur.
Fokur fokur ne olabilir? <gasps> İki tane Arif var.
İmdat! Bu serviste neler oluyor?
<laughs> Buldum. Arif fokur fokur bir basket attı. Ben atmadım öyle bir basket. Sen mi attın? Yo, ben atmadım. Kim attı o zaman fokur fokur basketi?
Arifler, Arifler. Fokur fokur öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey değil? Senin söylediğin gibi bir şey değilmiş işte. Ben bir şey söylemedim ki Arif, sen söyledin.
Aa, bak şimdi tıslayacağım. Arifler, fokur fokur sesi dinleyin sesi.
Yani kaynayan bir şey.
<laughs> Buldum. Tenceredeki süt fokur fokur kaynıyor. <laughs> Harikasın Arif, bu tam 3 sayılıktı. Aynen öyle dostum, tam 3 sayılık. <laughs> O zaman bir dakika. Ne oldu şimdi? 3 sayılık, 3 sayılık daha. 6 sayılık. Evet aynen öyle, 6 sayılık. <laughs>
Av, av, av. Hadi o zaman Arifler, siz bir ikileme söyleyin.
Buram buram.
O ne ki? Bilmem. Sen bilmiyor musun? Ben bilmiyorum. Sen de mi bilmiyorsun? Arif sen bilmiyorsan ben nasıl bileyim? Doğru.
Buram buram bir kelime kokuyor.
<laughs> Kelime kokmaz ki Sakine abla. Ama şunlar kokar. Tavuk, köfte, patates, tereyağı, sucuk, sucuk, kazan dibi.
Oh. O zaman günün ikilemesi Arifler için gelsin. Buram buram. Da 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 da.
Ne kokuyor, ne kokuyor?
Çok güzel bir şey kokuyor. Nasıl, nasıl, nasıl kokuyor?
Buram buram, buram buram,
güzel bir çiçek kokusu. Buram buram, buram buram, güzel bir yemek kokusu. Buram buram, buram buram, tatlı bir meyve kokusu. Buram buram, buram buram, bak yayılıyor işte.
O zaman cümlemi söylüyorum. Burası buram buram ufaklık kokuyor.
Ha ha ha, bu iyiydi.
Şimdi de iki Şebnem mi? Ha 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 ha. Peki. Ay.
Ne oldu ufaklık? Sana fazla mı geldik?
Ha ha ha, bu da çok iyiydi. Baksana, bence biz seninle çok iyi anlaşabiliriz.
Bilmiyorum. Ben genelde pek kimseyle anlaşamam.
Aa, doğru, ben de.
Ha, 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 ha.
Tartışmanız bittiyse hadi ikilemenizi söyleyin Şebnemler.
Söylüyorum ufaklık. Şakır şakır.
Hadi Yusuf, şakır şakır bir cümle içinde kullan.
Şakır şakır bir yağmur yağıyordu. <laughs> Asıl şakır şakır bir keşkül yağıyordu.
Aa, ne güzel. İki tane keşkül. İki Yusuf, iki keşkül, iki Yusuf, iki keşkül. <laughs> Hadi, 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 hadi.
Keşkül mü? Keşkül üç yer mi ufaklık?
Bence yağar. O zaman bu bir keşkül yağmuru. Keşkül yağmuru. Dürüm yağmuru.
<laughs> Ah, ah, o gün de öyle bir yağmur yağıyordu işte. Ah!
Hangi gün Hüsnü amca?
İlk kez servis kullandığım gün. Hem şakır şakır bir yağmur yağıyor hem de efil efil bir rüzgar esiyordu.
Ha? Nasıl nasıl?
Efil efil.
Ben bunu bilmiyorum. Ben de.
O zaman işte günün ikilemesi. Efil efil. Dırıdıdıdıdıt.
Efil efil rüzgar eser, yanağıma değer geçer. Serin serin eser gider. Efil efil rüzgar eser. Sallanıyor ağaçlar, uçuşuyor yapraklar. Efil efil bir rüzgar, serinliyor havalar. Efil efil, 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 rüzgar eser. Efil, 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 eser geçer. Efil, efil.
<laughs> İşte böyle efil efil bir rüzgar esiyordu. Servise bindim, motoru çalıştırdım ama o da ne? <laughs> Servis uçmaya başladı. <laughs> Hayır Hüsnü, bu hikayede servis uçmuyor. Bu hikayede ne oluyordu? Servis denizaltıya mı dönüşüyordu? <laughs> Evet oydu bu. Servis bir anda denizaltıya dönüştü. Denizin dibinde gidiyorum. Birden karşıma ne çıktı?
Ne çıktı?
<laughs> Bir balina. Balina değil Hüsnü. Kutup ayısı çıktı. <laughs> Denizin dibinde kutup ayısının ne işi var Hüsnü? Bunu sen mi soruyorsun Hüsnü? Uyan Merve, evine geldik. Merve mi? Merve, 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 Merve.
Merve. Merve. Şşt, Merve. Uyan, uyan Merve, evine geldik.
Ne oldu?
Evine geldik Merve. Bütün yol uyudun. Hadi uyanma vakti.
Uyudum mu? Demek hepsi rüyaymış. Arkadaşlar çok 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 ilginç bir rüya gördüm. Herkesten iki tane vardı.
Ne biçim bir rüya bu?
Herkesten iki tane mi? Merve, sen bunu ancak rüyanda görürsün.
Bugün tıs yok. Bugün sinirlenmek yok.
Ne var peki bugün?
Doğum günü var. Bugün benim doğum günüm.
Bu harika Murat. Hadi arkadaşlar o zaman hep birlikte.
İyi ki doğdun Murat. <laughs> Bugün çok güzel bir gün. Çünkü artık bu servisin en küçüğü ben değilim.
O nasıl oluyor ufaklık?
Bugün benim doğum günüm ya işte. Büyüdüm. En küçük ben değilim artık.
Murat öyle şey olur mu dostum? Hepimiz aynı hızda büyüyoruz.
Evet ufaklık. Yani hala en küçük sensin. Sen sensin.
Hayır.
Hayır sensin.
Hayır.
Sensin.
Olmaz öyle şey. Büyüdüm ben. En küçük değilim artık.
Murat, Murat, hani bugün sinirlenmiyordun ama?
Ha, ben anlamadım. Eğer bugün Murat'ın doğum günüyse o bir yaş daha büyüdü demektir. O zaman da en küçüğümüz o değil demektir.
Arif, Arif, o iş öyle değil. Herkesin aynı yıl içinde bir doğum günü var, anladın mı? Yani sadece Murat büyümüyor, herkes büyüyor. Böylece Murat yine en küçük kalmaya devam ediyor. <laughs>
He, anladım. Galiba.
Hiç sevmedim bu işi.
Murat sinirlenme. Bugün senin doğum günün. Bugün mutlu olman lazım.
Ama...
Peki sırada kimin doğum günü var biliyor musunuz? Benim! <laughs>
Senin doğum günün ne zaman Yusuf?
Sonbaharda. Doğum günümde hep yağmur yağar.
Oo, çok havalı. En sevdiğim mevsim.
Sonbahar hangisiydi? Çiçeklerin açtığı mevsim mi?
Hayır Arif. Sonbahar çiçeklerin solduğu mevsim.
Ah, ben ikisini hep karıştırıyorum.
Sonbaharda yapraklar sararır, ilkbaharda yeşerir.
Ha, ben anlamadım şimdi. Sonbahar hangisi? Yaprakların donduğu, çiçeklerin güneş açtığı mevsim mi?
Of, ufaklık karıştırdın her şeyi.
Merak etme Şebnem, şimdi hallederiz. İlk kelimemiz neydi Murat?
Sonbahar.
Da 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 da.
Başlar soğumaya havalar, sararır yeşil yapraklar. Bu hangi mevsim söyleyin? Sonbahar, hey hey sonbahar. Şıpır şıpır yağmur yağar, günler kısalmaya başlar. Bu mevsimde okul başlar. Geldi işte bak sonbahar. Sararıyor ağaçlar, dökülüyor yapraklar. Geldi işte bak sonbahar, şıpır şıpır yağmur yağar.
Pırıl pırıl rüzgar çıkar, geldi işte bak sonbahar. Pırıl pırıl rüzgar çıkar, geldi işte bak sonbahar.
O zaman hadi mevsim oyunu, mevsim oyunu.
Nasıl oynanıyor o?
Şöyle oynanıyor. Önce hep birlikte mevsim salatası yiyoruz. <laughs>
Hayır Yusuf, bakın şimdi. Herkes bir mevsim seçiyor ve onun özelliklerinden birini söylüyor. Yanındaki arkadaşı da hangi mevsim olduğunu bulmaya çalışıyor.
Ha ha! Yaprakların sarardığı mevsim.
Sonbahar! Sonbahar!
İşte aynen böyle.
Ben bayıldım bu sonbahara. Çünkü neden? Yapraklar sarılıyor. Yaprak sarılınca ne oluyor? Yaprak sarması oluyor. <laughs> Keşkül gibi.
Yusuf dostum, yapraklar sarılmıyor, sararıyor.
Tüh. Peki yapraklar hangi mevsim sarılıyor?
Yusuf, öyle bir mevsim yok. Hadi seç bir mevsim ve ipucu ver.
Tamam. Seçtim. Söylüyorum Merve. Bu mevsimde kar yağar.
Buldum. Çok kolay. Kış mevsimi.
İşte bu tam 3 sayılık bir mevsim. Çünkü benim doğum günüm kışın.
Ama bir dakika, bir dakika. Kar sadece kışın yağmaz ki. Mart'ta da yağabilir.
Ha, Zekai lütfen ama kafamızı karıştırma.
Ufaklık, çoğunlukla kar kışın yağar işte. Herkes anladı hangi mevsimden bahsedildiğini.
Av, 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 av. O zaman sıra bende. Şimdi en sevdiğim mevsim geliyor. Bu mevsim sıcaklıkların en yüksek olduğu mevsimdir.
Ay ne güzel. Hiç üşümem.
Dur bir dakika, dur şimdi.
Ayrıca okulların tatil olduğu mevsim.
Buldum. Yaz mevsimi.
Bak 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 bak. Dinle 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 dinle.
Eyvah! Soğuk şaka geliyor.
Herkes saklansın.
<laughs> Nereye yazayım mevsimi? Hani yaz mevsimi dedin ya. Tahtaya mı yazayım? Kağıda mı yazayım? Nereye yazayım? <laughs> Çok komiyim ya.
Atlattık galiba.
Evet. Gerçekten çok soğuk bir şakaydı. Bir an kış geldi sandım. <laughs>
Sıra bende. Söyle Zekai, yaprakların yeşerdiği mevsim.
Çok kolay. Tabii ki ilkbahar.
Bir dakika, bir dakika. O hangi bahardı? Hani ilkbaharda yapraklar sarma oluyordu. Benim çok kafam karıştı ama şimdi.
Merak etme Arif. Şimdi çözeriz. Sıradaki kelimemiz...
İlkbahar.
De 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 de.
Çiçek açar bütün dallar, renklenir bahçeler, bağlar. Keşkül gibi bir mevsim bu, doğa canlanmaya başlar. Geldi işte bak ilkbahar. İlk, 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 ilkbahar. Bu mevsimde neşe var. Vızır vızır arılar, bak şimdi günler uzar. Cıvıl cıvıl öter kuşlar, yeşerir bütün yapraklar. Geldi işte bak ilkbahar, doğa bize neşe saçar. Otlarda kuzular oynar. Geldi işte, geldi işte, geldi işte bak ilkbahar.
Çok güzel bir mevsim bu. Çünkü yazın habercisi.
Nasıl habercisi? Haber mi veriyor yaz geliyor diye?
Arif, Arif. Mevsimlerin bir sırası var ya dostum.
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
O kadar emin olmayın.
He? Nasıl yani Hüsnü amca? Mevsimlerin sırası hep aynı değil mi?
Öyle, öyle. Ama ya olmasaydı?
Nasıl yani?
Ya biri yazı kışa çevirmenin bir yolunu bulsaydı?
Kim Hüsnü amca, kim?
Arif, bu soru mu şimdi? Tabii ki.
Ben, ben, ben. <laughs>
Ah Hüsnü amca, böyle bir şey mümkün değil.
Yaptım diyorum Zekai. Yazı kışa çevirdim. Hatta türküsü bile var. Benim için yazdılar.
Oh, oh, oh. O zaman biz de şarkısını söyleyelim.
Ne şarkısı?
Yaz ve kış şarkısı. De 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 de.
Hava çok sıcaksa, güneş bunaltıyorsa, işte geldi, işte geldi yaz mevsimi, yaz mevsimi. Gündüzler uzun burada, Haziran'da başlar o ve biter Ağustos'ta. Yaz mevsimi, yaz mevsimi. Bir de onun tam tersi. Hava soğuk, buz gibi. Aralık, Ocak, Şubat. İşte kış geldi bak. Kış geldi mi soğuk, yaz geldi mi sıcak. Haydi haydi sen de mevsimlere bak.
<laughs> Evet, işte aynen böyle. Günler uzamaya başlıyordu. Hava ısınıyordu. Yaz gelmek üzereydi.
Ay, ay ne güzel. Gelsin işte Hüsnü Bey.
Olmaz. Bana dediler, sıcaklıyoruz Hüsnü dediler. Şu duruma bir el at dediler. Düşündüm, ne yaparım dedim.
Ne yaparsın Hüsnü amca?
<laughs> Buldum. Dünyanın en büyük buzdolabını yaptım. Kocaman. Atladım uzay mekiğine, hop güneşe gittim.
Güneşe mi?
Soktum güneşi buzdolabının içine, pat! Bir anda yaz kışa döndü. <laughs>
Hüsnü amca sonra ne oldu?
Sonra düşündüm. Dedim ki her mevsim kendi zamanında güzel. Doğanın dengesini bozmamalıyım. Çat! Buzdolabının fişini çektim. Yazlar yeniden yaz, kışlar yeniden kış oldu. Mevsimlerinde sırası bozulmadı. Neydi o sıra?
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
İşte bu kadar. <laughs>
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf. Süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli. Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri. Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.